Bir ada her ay bir bakire kızı deniz şeytanına sunardı. Ta ki bir adam gelip tüm bir ulusun kaderini değiştirene kadar. Maldivler'de şeytan her ay ortaya çıkardı, bu yüzden ona putlar tapınağında bir bakire kız getirirlerdi ve o kız öldürülürdü. Bu durumda kalmaya devam ettiler. Ta ki Kur'an hafızı olan Ebul Barakat el-Berberi, yaşlı bir kadının ve onun tek kızının trajedisini duyduğunda onlara gelene kadar. O gece şeytanlara kurban olarak sunulacak olan kişi oydu. Onun yerine tapınağa girmeye gönüllü oldu. Geceyi Kur'an okuyarak geçirdi ve şeytan ortaya çıktığında Kur'an ayetlerini duymaya dayanamayarak kaçtı. Bu sahne tekrarlandı ve Ebul Barakat, seçilen kızın yerine her gece kendini sunup Kur'an okudu. Bu kralın ve halkının İslam'a geçmesinin sebebiydi. Putlar yok edildi, camiler inşa edildi ve İslam yayıldı. Samimi inanç sahibi bir adam ve Kur'an'dan ayetler, tüm bir adanın şirk karanlığından tevhid aydınlığına çıkmasının sebebiydi.